Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle harika bir model paylaşacağım. Slaytta gördünüz zaten, gerçekten muhteşem oldu. Her türlü projenizde kullanabilirsiniz. Yaptıktan sonra sonunda tekrar onu konuşalım. Nerelerde kullanabiliriz? Hemen isterseniz çok uzatmadan başlayalım. Alize Angora Gold simli şal ipi. Fakat şal ipiyle yelekler de yapılıyor biliyorsunuz. Özellikle çeyizlik yeleklere çok güzel oluyor. Ee, açıkçası ben bundan çok güzel bir çeyizlik yelek veyahut da etol şal düşündüm. Çok da güzel olur arkadaşlarım. Bunda tığ olarak ise iki milimlik bir tığ kullandım. Şöyle yakınlaştırayım tığımı da ve hemen başlayalım isterseniz. Şimdi modelimizi zincirimizin üzerine kuracağız. Dolayısıyla sayı çıkarmadım arkadaşlarım. Şöyle ne yapacaksanız o ölçüde zincirlerinizi çekin. Biraz da beş santim kadar fazla çekin. Tam modeli kurduktan sonra kalan kısmını zinciri kesersiniz. Şimdi ben bir miktar şöyle sizlere gösterecek kadar çekiyorum. Evet, bir miktar zincirimi çektim. Zincirleriniz gevşek gevşek olsun mümkünse. Başlarken üç tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Arkasından beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Alta iniyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Arkasından sekiz tane daha sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte dokuz oluyor yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın şuradan başladığımız zaman şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam dokuz tane sık iğne olacak. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Alta iniyoruz. bir, iki atlayıp üçüncüye giriyoruz. Bu birinci sık iğne. bir, iki, dokuz tane yapalım şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir çektik. Geliyorum buraya. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. Buna bir diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Alta iniyorum. bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Bir yuva yapıyorum. Şimdi bakalım yeterli mi burası? Daha uzatmak istemiyorum. Yeterli arkadaşlarım, bakın. Yeterli. Şimdi ne yapıyorduk? Başta üç sık iğne ile başlamıştık. Şimdi sonda da bir, iki, üç. Burayı ne yapacaksınız? Fazla gelen kısmını alacaksınız makasınızı. Buradan kesebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi, şimdi bu kenara çok dikkat etmenizi istiyorum. Yavaş bir şekilde göstereceğim zaten. bir, iki, üç, dört. Zincirlerinizi sıkı çekmeyin. Bakın dört tane zincir çektim. Tığımın üstüne iki tane sardım. Aynı noktaya geliyorum.
iki, iki ve iki şeklinde beraber kapattım. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar iki kez sardım. Aynı noktaya bu sefer üç tane daha yapacağız. bir, iki. Beklettim. iki tane daha sardım. bir, iki. Beklettim. bir, iki. Bakın. Böyle bir görüntü var. Bunu beraber çektim. Araya şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Evet, üç zincirimizi çektikten sonra bakın burada bir yuva yapmıştık. Bu yuvanın içerisine giriyorum. Buraya bir sık iğne. Böyle bir görüntü olacak arkadaşlarım. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Tığıma iki kez doluyorum. bir, iki ve şurada dokuz tane bizim sık iğnemiz vardı. Beşinciye gireceğiz burada. bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortaya beşinciye giriyoruz. Bakın iki, iki. Bekletiyorum. iki kez sarıyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. iki, iki. Biraz uzatarak tekrar iki kez sardım. Aynı yere giriyorum. iki ve iki. Bak şöyle bir görüntü. Bunu ne yapıyorum? Beraber topluyorum. Üzerine üç zincir. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tekrar iki kez sarıyoruz. Aynı yere batıyoruz arkadaşlarım. Bakın aynı yer. bir, iki. Bekletiyorum. iki tane sardım. Aynı yere girdim. bir, iki, iki kez sardım. bir, iki. Bakın görüntü bu. Hepsini beraber topluyorum. bir, iki, üç zincir çekiyoruz araya. Tekrar iki kez saralım. Aynı yere dönüp batıyorum. Bir üç tane daha yapacağız buraya. bir, iki ve üç. Hepsini topladım. Şöyle bir görüntü ortaya çıkacak arkadaşlarım. Gördünüz mü? bir, iki, üç zincir çekelim. Tekrar buraya bir, iki, üç zincir çekelim. Tekrar iki kez saralım. Burada dokuz tane var. Burada beşinciye batıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortaya arkadaşlarım beşinciye. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Yani şurada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapacağız. bir, iki, üç zincir. Buraya giriyorum. Bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar iki kez sarıyorum. Burada tam beşinciyi buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve aynı şekilde çiçeğimi yapmaya devam ediyorum. Evet, burayı da yaptık. Ne yapıyoruz? üç zincir. bir, iki, üç. Geliyorum buraya. Yine sık iğneyle sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Başta yapmış olduğumuz işlemi tekrar yapacağız arkadaşlarım. İki kez saralım üstüne. Şöyle sondan bir öncekine girdim. Bakın en sona değil. bir, iki, tekrar sardım. bir, iki, tekrar bir, iki.
Kapattım. Araya bir, iki, üç zincir. iki kez doladım. Buraya en sona girdim bu sefer. bir, iki, tekrar bir, iki, kapattım. Şöyle bir göstereyim. Bakın yarım çiçek yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İkinci aşamaya geldik bakın. Şimdi sık iğneler yapacağız arkadaşlarım. Burada sık iğneler yapacağız. Şu önümüzde gördüğümüz üç zincire üç sık iğne, bir, iki, üç. Şimdi bakın şuraya geçiyorum direkt buradan. Buraya iki, bir, iki. Şu araya bir, buraya iki, bir, iki. Yani şurada toplam şurada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne burada olacak. Şimdi çiçeğe geldik. Buraya geçiyorum. üç sık iğne. bir, iki, üç. Tam şu çiçeğin ortasına, tepesine bir üç tane daha yapacağız. bir, iki, üç. Yandaki boşluğa bir, iki, üç. Yani üç, altı, dokuz. dokuz tane de bu çiçeğimize sık iğne yapmış oldum. Şimdi yine buraya geldik. Aynı şekilde tekrarlayacak. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Çiçeğe geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu sırayı tamamen bu şekilde bitirip gelelim. Evet, sona kadar sık iğnelerimizi yaptık. En sonda da yine üç tane vardı hatırlarsanız. bir, iki ve üç. Bu şekilde bu kısmı, ikinci sıramızı bitirmiş olduk arkadaşlarım. Şimdi yukarı çıkıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Burada bir sıra daha sık iğne yapacağız. Baştan sona kadar. Yapacağımız tek şey yalnız sık iğne yaparken şu arka telden alacağız arkadaşlarım. Tek telinden alarak öreceğiz ve şöyle kabartma görüntüsünü oluşturmak için. Bak, bak arkadaki tek telden al- alıyorum. Evet, bakın arkadaki bir teli alıyorum. İlmeğin arkadaki tek telini alıyorum bakın. Ve bu şekilde baştan sona kadar bir sıra daha sık iğne yapıyoruz. Tamamını baştan sona kadar yapalım bu şekilde. Evet, sona kadar gösterdiğim şekilde geldim arkadaşlarım. En sonunda da yine şöyle bir tane sık iğne yapalım. Evet, bakın böyle bir görüntü olacak. Şimdi tekrar yukarı çıkıyoruz. Biz şu anda bir modeli bitirdik arkadaşlarım. Bakın, biz bir modeli bırak bitirdik. dört sıradan oluşuyor ve biz bu dört sırayı bitirdik. Şimdi tekrar aynı şekilde dışarıdan alarak sık iğnelerimizi yapacağız. Bu şekilde. Yuvamızı yapacağımız yere kadar bu şekilde sık iğne ile gidelim. Yuvayı nereye yapacağız? Şuraya. Bakın buraya gelince buraya kadar sık iğne yapacağız şu anda. Yapalım. Evet. Fazla yapmışım. Tam şurayı kapsayacak. Şimdi bakın. Buraya kadar sık iğneyi yaptık. beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş.
Ne yapıyorduk? bir, iki atlıyoruz. Üçüncüye sabitliyoruz. Bak, gördün mü? Tam şu ölçümüz bu. Bunların tepesine şeyi, yuvamızı koyacağız. Şimdi tekrar sık iğnelere devam ediyoruz. Nereye kadar? Yine şuraya kadar, şuraya kadar yapalım. Burada görüşelim. Evet, şimdi bakın yine buraya kadar yaptım. Burada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Buradan bir, iki atlıyoruz. Üçüncüye yine yuvamızı kuruyoruz arkadaşlar. Tekrar şuraya kadar sık iğne, sonra yuva yapacağız. Sık iğneleri yapmaya devam. Evet, buradan buraya kadar geldik. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atla, üçüncüye gir. Tekrar sona kadar sık iğne yapalım şimdi. Evet, sona kadar geldik. En sonda şöyle bir de şuraya batalım arkadaşlarım. Evet. Buralara yuvalar yaptık. Kalan kısım yine sık iğne. Şimdi bakın burada beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya yarım yapmıştık. Şimdi buraya tam model koyacağız arkadaşlar. İki kez sarıyoruz. Buradan sayıyoruz. Tam ortaya. Bak şu orta şurayı belirliyor. Şurada görmüş olduğunuz kısım orta. Şuranın üstüne hizalayacaksınız. Buraya gireceksiniz. bir, iki. Tekrar sardım. bir, iki. Tekrar sardım. bir, iki. Topladım. bir, iki, üç zincir. Sardım iki kez. Aynı yere tekrar çiçeğimizi yapacağız. Başka bir şey değil arkadaşlar. Zaten model artık ortaya çıktı. Hep bu şekilde de devam edeceğiz.
bir, iki, üç, iki kez sardım. bir, iki ve üç. Böyle çiçeğimizi kondurduk. Ne yapıyorduk? bir, iki, üç zincir. Buraya geliyorum. Bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. iki kez sar. Tam buranın ortasına. Bak. Hiç sayma. Şuranın üstüne bak. Şuranın üstüne giriyorsun. Buraya bir çiçek konduruveriyorsun. bir, iki, üç. Kapattım. Aynen şu şekilde çiçeklerimizi yapalım. Evet, bakın burada kapattık ve çiçeğimizi bitirdik. Böyle. Ne yapacağız? Şimdi yine üç zincir, bir, iki, üç zincir. Buraya geliyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki kez sarıyorum. Bak, buranın tam ortasını buluyorum. Neresi? Burası. Geliyorum ve tekrar ne yapacağım? Çiçeği. Çiçeği yapacağız. Devam edelim, sona kadar gidelim. Evet arkadaşlarım, bakın sona geldik yine. Aynı şekilde şuranın ortasını buluyorum ve buraya da çiçeğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine aldım. En sona gittim ve bir üçlü trabzan yaptım. Evet. Şimdi aynı şekilde sık iğnelerle geleceğiz. üç sıra sık iğne yapacağız arkadaşlarım. Tekrar göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Video gereksiz yere çok uzuyor. Bu iki sırayı yaptıysanız bakın şimdi tekrar Burası ikinci sıra. Üçüncü sıraya geçeceksiniz. Sık iğneler yapacağız. Dördüncü sıramıza tekrar dış kanattan alarak boydan boya sık iğne yaptığımız zaman yine ikinci modelde bitmiş olacak. Daha sonra da sık iğne ve e, kutucukları, kafesleri yaptığınız zaman diğer modele başlamış olacaksınız. Şimdi şöyle şöyle bir göstereyim yapmış olduğum bir parçayı sizlere. Bakın, tekrar burada yapmış olduğumuz yere şurada yaptığımız sık iğneleri yapacağız. Yukarı çıktığımız zaman da şurası, özellikle şurada ilk sırada yapmış olduğumuz yarım modeli buraya koyacaksınız. Koyduktan sonra da hemen buradan başlayacaksınız ve aynı şekilde yapacaksınız. Şöyle ben kıyıyı böyle bir göstereyim. Hani ekran resmi almak isterseniz buradan alabilirsiniz. Dediğim gibi bakın bir yarım bir tam, bir yarım bir tam şeklinde gösterdiğim gibi ayarlayacaksınız. Şöyle. Çok güzel oldu. Gerçekten de harika oldu arkadaşlar. Yani ne yaparsanız yapın muhteşem olur diye düşünüyorum. Hakikaten çok güzel çanta olur bundan. Cüzdan olur, telefon çantası olur, etol şal olur, yelek olur, bluz olur, bebek battaniyesi olur. Yani hangi iple kullanırsanız kullanın, kullandığınız ipin türüne göre harika modeller çıkacaktır bundan. Çok güzel, gerçekten de harika bir e, çeyizlik yelek yapabilirsiniz. Bununla çok şık duracaktır. Evet arkadaşlarım, bayağı bir reklam yaptım sanırım ama çok beğendim gerçekten. Şu simli iple de duruşuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Gerçekten çok güzel. Harika. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım videom anlaşılır olmuştur. Tekrar anlaşılmadıysa videonun başına tekrar dönüp yaparsanız kesinlikle bakın iki sırasında gösterdim arkadaşlar. Yani e, tekrar döndüğünüz zaman yapabileceğiniz şekilde anlattım. E, o yüzden eğer anlaşılmadıysa da kusuruma bakmayın lütfen. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.